Herkese merhaba. Bugün sizlere çok güzel portakallı, çikolatalı böyle bir tart pasta yapacağız. Şeker içermiyor, un içermiyor. Ve böyle ilk tabanını yaparak başlamak istiyorum ve başlıyoruz. Şöyle rondomu aldım. Tabanını rondoda yapacağız. Bir buçuk bardak kadar fındığım var benim. Fındığımı attım içine. Dört tane hurmam var, böyle tombul hurma. Kudüs hurması diye geçiyor bunlar. Kaynar suda beklettim ben bunları. Bunların kabuğunu soyup içine atacağız. İki kaşık balım var. Balı ekleyeceğiz. Üç kaşık portakal suyum var. Portakal tamamıyla opsiyonel ama bazı insanlar çok seviyor. O yüzden kullanacağım. Ama dilerseniz siz çıkartabilirsiniz. Şimdi hurmalarımı bir buçuk bardak fındığımın içine atarak başlıyorum. Kabuklarını soyup daha pürüzsüz bir tart hamuru olsun altı diye. Pişmeyecek. Fırınla hiçbir işimiz yok. Sadece buzlukta beklemesi gerekiyor. Yine ömrü uzun bir ürün olacak o yüzden. Hurmalarım on dakika kadar kaynar suda bekledi. Onları soyup rondomun içine alıyorum. Ara ara rondonuzu dinlendirin yaparken de. iki kaşık balımı ekliyorum. Eğer ki portakal suyu kullanmazsanız yerine su koyun. Birazcık o hurmanın sertliğini alsın diye. Bir tatlı kaşığı da tarçın ekliyorum. Bu da tamamıyla opsiyonel bir malzeme. Eklemeseniz de olur. Bir yemek kaşığı kadar da ham kakaomu koyuyorum. Normal kakao da kullanabilirsiniz. Ama besleyici anlamda ham kakao kullanmak çok daha iyi. Blender'ımı çalıştıracağım. Arada kapağını açıp şöyle kenara yükselen kısımları ittireceğim aşağılara. Biraz daha küçük parçalar kalsın diye özellikle bunu böyle uzun süre yapıyorum. Ama böyle parçacıklı olması sizi rahatsız etmeyecekse birazcık tabanı parçacıklı olabilir. Daha az yapabilirsiniz. Ha, bu arada e, fındık yerine fındık unu da kullanabilirsiniz. Ama hani bu daha ekonomik olacaktır diye bununla yapmayı, hani bununla nasıl yapacağınızı göstermek istedim. Bayağı hamursu. Yani şöyle. Bu bizim tabanımız. Tabanımız hazır. Şimdi üst kısmını yapacağız pişirerek. Biraz yaydıktan sonra buzluğa atacağım. Biraz sertleşsin diye. Katmanını da yaptıktan sonra tekrar buzluğa atacağız. Bir saat kadar dinlendireceğiz. Çünkü şeker ilavesiz bitter ve Hindistan cevizi sütü o tenekede olanlardan kullanacağım. Şöyle. Daha da düzleyebilirsiniz bunu böyle. Şimdi tart pastamızın üst kısmını, ganaj kısmını yapma kısmına geldi aslında sıra. Şimdi böyle kendi başına asla ayakta duramayan bir sos tencerem var. <laughs> İçine bir ağırlık koyacağım. Ee, yüz elli mililitre kadar Hindistan cevizi sütüm var. Bunlar tenekedeki olan sütlerden. Yani Hindistan cevizi kreması olarak da düşünebilirsiniz bunu. Bunu döküyorum tencereme. Artık ayakta durabiliyor.
Ocağa alacağım. Orta derece alevde birazcık böyle kenarlarından e, kaynamasını bekleyeceğim. Sonra çikolatayı ekleyeceğiz içine ve portakalımızı rendeleyeceğiz. Kabuğunu. Şöyle ara ara karıştıralım. Isı iyi yayılsın diye. Sadece kenarlara değil ortalara da gelsin diye. E, kenarlarından kabarcıklar çıkıyor. Şimdi çikolatayı içine atabiliriz. Şöyle burada üç yüz gram kadar bitter şeker ilavesiz çikolatam var. Dilerseniz eğer bunu vegan bir çikolatayla da yapabilirsiniz. Eğer vegansanız. Şimdi altını kapatıyorum. İyice kremamsı bir kıvama gelene kadar böyle karıştıracağım bunu. Sonra buzluktan çıkartacağım tart tabanımızı ve onun üzerine dökeceğim. Portakal kabuğunu bu aşamada içine ekleyeceğim. Beyaz kısımlarını rendelemeyin, acılık verir. Tabanda olduğu gibi portakal eğer sevmiyorsanız hiç kullanmasanız da olur. O zaman daha sade bir çikolatalı tart olacaktır. Yani sadece Hindistan cevizi sütü ve bitter çikolata olur üstü. Altı da portakalsız ve tarçınsız da yapabilirsiniz altını. Yani daha az malzemeyle yine aynı ürünü çıkartabilirsiniz farklı tatlarla. Bunun bir kuralı yok yani. Kendinize göre, kendi damak zevkinize göre bunu değiştirebilirsiniz. Bal yerine agave kullanabilirsiniz. Soğuk sıkım pekmez kullanmanızı önermiyorum, acılık verecektir. Hurma suyu kullanabilirsiniz. Ve tamam, aslında bu oldu. Büyük parçalar kalmadı hiç içinde. Buzlukta birazcık üst kısmını yaparken dinlendirdiğim tabanımı aldım. Ganajımı onun üzerine dökeceğim. Bunu böyle şu şekilde düzlüyorum. Şöyle bir tepsinin üzerine koyun ki buzluktan sonrasında almak da kolay olur. Şöyle vuruyorum. İçindeki o kabarcıklar çıksın varsa eğer diye. Ve şimdi bunu bir saat buzlukta dinlendireceğiz. Sonrasında birlikte keseceğiz. Evet, bir saat kadar dinlendirdik tartımızı. Şöyle bayağı sert. Dön, döndüğü zaman dökülmez bir ganaj oldu. Dondu iyice yani. Şimdi benim böyle bir kalıbım olduğu için ben bunda yaptım. Siz dilediğiniz kelepçeli bir kalıpta yapabilirsiniz ama yaparsanız eğer kenarlarını da yağlı kağıtla kaplayın kabınızın. Hatta tart kalıbında çok güzel olur. Hafif böyle e, altını tart kalıbınızın kenarlarını, her yerini Hindistan cevizi yağıyla da yağlayabilirsiniz.
Şöyle çıkardım. Bayağı böyle sert. Şimdi bunu kabından çıkartacağız. Bıçağın ucuyla giriyorum. Kenarını sıyıra sıyıra gidiyorum. Şöyle incecik bir tartımız oldu portakallı. Şimdi ben bundan bir dilim keseceğim. Ve tadına bakacağız sizinle. Evet, şurada portakallarım var. Aslında bu portakallarla da süsleme yapabilirim. Bunu normal kremayla da yapabilirsiniz. Ee, ama birebir ölçü kullanın. Yani atıyorum iki yüz gram kremaya iki yüz gram bitter çikolata kullanın. Şöyle bir dilim kestim. Böyle bir şey. Ve bunu tabağa alıyorum. Şimdi tadına bakacağız. Bunu yine saklarken buzlukta saklayın. Hem ömrü uzun olsun hem de böyle hafif dondurma gibi çok güzel tüketmesi daha güzel bir ürün haline geliyor. Şimdi tadına bakıyoruz. Portakalı kullanın. Kesin kullanın. Dürüst olmam gerekirse portakallı çikolata ben de sevmiyorum çok. Ama bundaki o portakal tadı o bitterin acılığını hafif kırıyor. Ve gerçekten çok güzel bir tadı oluyor. Buralara kadar gelmişken <laughs> lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.